Şimdi size bir başka genç kardeşimin hikayesini anlatacağım. Üniversiteye hazırlanan bir kardeşimiz günün büyük bir kısmını da masa başında ders çalışarak geçiriyor. Bir gün geldi annesiyle birlikte. Hocam kamburum iyice arttı, artık dik duramıyorum. İnsanların karşısına çıktığımda sırtımı saklamaya çalışıyorum dedi. Bu tür durumlarda sorun yalnızca duruşta değildir. Bazen kişinin özgüvenini bile etkileyebilir. Hekim tanısı sonrasında tarafımıza başvuran bu hastanın fizyoterapiye yönelik değerlendirmelerinde omurgada yapısal bir deformite saptanmamıştı. Yani yapısal skolyoz veya patolojik kifoz değil, masa başında uzun süreli oturma ve zayıf kasların yol açtığı postural kifoz söz konusuydu. Fizyoterapi ve rehabilitasyon programı gövde kaslarını güçlendiren, göğüs kaslarını esneten ve omurga farkındalığını kişilerde arttıran egzersizlerle zenginleşir ve destek sağlar. Süreç ilerledikçe bu genç kardeşimiz oturuş pozisyonuna dikkat etmeye, omuzlarını ise rahatça geriye alabilmeye başladı. Burada anlamamız gereken, kamburluk toplumda çok yaygın ve genellikle estetik bir sorun haline gelmiş durumda. Oysa zamanında fark edilirse vücut bunu yeniden eğitebiliyor ve düzeltebiliyor. Kısacası duruş bir alışkanlıktır ama doğru yönlendirmeyle yeniden öğretilebilir. Fizyoterapi bilimi ise bu öğretinin en doğru ve en gerçek bilimsel yoludur. Bilmenizi isterim.